Merhaba sevgili Six News izleyicileri, ben Sayım Çınar. Bu hafta Sayım'ın Bavulu'nda Hürriyet Gazetesi'nden çok yakından tanıdığımız bir spor eleştirmeni var, futbol eleştirmeni var. Altan Tanrıkulu. Altan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olasın.
Ee, siz yıllardır e, futbol eleştirisi yapıyorsunuz. E, herkes sizi Fenerbahçeli olarak biliyor ve de e, Fenerbahçe Tarihi diye bir kitabınız var. İsterseniz biraz Fenerbahçe'den başlayalım.
Tabii, tabii nasıl istersen.
Hı hı. Biraz bu kitabın e, serüvenini anlatır mısınız? Nasıl hazırlanmıştı? Ve Türkiye'de en çok satan e, kitaplardan birisi Fenerbahçe Tarihi. E, evet Altan Bey.
Şimdi iki bin e, yılının sonlarıydı, iki bin bir başları falandı.
Evet.
Ee, Ömer Kükner'den bir telefon aldım.
Aha.
Kendisi o zaman Yapı Kredi Sanat, Kültür Sanat'ın e, müdürüydü, genel müdürüydü.
Evet.
E, böyle bir projeler olduğunu söyledi. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş tarihi olarak üç kitap hazırlatmak istediklerini.
Zaten üçünde de sizin isminiz geçiyor.
Var, evet.
Evet.
Üçünü hazırlayan yayın kurulunun başkanlığını ben yapmıştım.
Kurulunda, yayın kurulunda. Evet.
Ee, bana e, o adımı atmama neden olan kişi Haşmet abiymiş, Haşmet Babaoğlu.
Evet.
Ömer Kükner ve Enis Batur'la bir konuşmalarında e, bu işi yapsa yapsa Altan ve ekibi yapabilir diye bahsetmiş. Ben o zaman e, Fotomaç'ın başındaydım. Fotomaç Genel Yayın Yönetmeniydim.
Evet.
Arkasından Sabah'ın müdürü oldum.
Evet, spor.
Sabah'ın müdürüyken de kitaplar piyasaya çıktı. Zannediyorum bir on sekiz on dokuz aylık bir çalışmanın sonucu çıkmıştı.
Aha.
Kulüpler çok destek verdi. Yani bunlar resmi kulüplerin tanıdığı ve yazılı izninin olduğu kitaplardı.
Ve çok önemli arşiv niteliği taşıyor tabii ki.
Ve evet, sayısal anlamda e, Türkiye'de e, tarihsel olarak bu kadar ciddi ve verilerle dolu e, çalışmalar pek yoktu.
Evet.
E, en son Fenerbahçe tarihinde Rüştü Dağlaroğlu'nun e, yaptığı bir kitap vardı ama çok eski zamanda kalmıştı.
Hı hı.
Biz onları genişlettik, geliştirdik, iyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Ve gerçekten hem e, maddi hem manevi olarak iyi bir e, geri dönüşü oldu kitabın. E, bayağı yerde e, kitabı görünce çok mutlu oldum.
Pekala bir şey söyleyeceğim. Örneğin pazar günleri televizyonu izlerken neredeyse her kanalın bir futbol eleştirmeni var. Ve her kanalda ayrıca futbol programları yapılıyor. Ve herkes birbirinden e, çok çok... Türkiye'de sizce biraz futbol eleştirmeni fazla değil mi?
Yani şimdi bu dönemde e, futbol eleştirmeni bir bakıyorsunuz hiç alakası olmayan insanlar futbol eleştirmeni olmuş veya eski futbolcular, kendilerini çok ifade edemeyen ama sadece isimleriyle var olan futbolcular da olmuş.
Hı hı.
Ee, başka dünyalardan gelip de futbolun içine de siyasi yazarlık yaptıktan sonra e, gene futbolun içine girmiş insanlar iki işi birden götürüyorlar. Ama ben şuradan bakıyorum, bir saygı penceresi açıyorum kendi kendime.
Hı hı.
Bütün hepsine, en iyi yapandan en kötü yapana kadar, en popülerinden bu işi en ağırbaşlı yapılana kadar hepsine saygı duyuyorum. Çünkü herkesin bir e, hitap ettiği bir yer vardır, bir izleyici vardır. Çünkü dünya çok geniş.
Evet.
Her türlü yelpazeye açık ol- olmanız gerektiğini düşünüyorum. Ama kim daha çok izleniyor? Ki onu hak ediyor mu izlenmeyi? Bulunduğu yeri hak ediyor mu? Bunlar tartışılır.
Ya program
Çünkü bazı kişiler alınıp bir yerlere getiriliyor. Bazı kişiler kendi geliyor.
evet.
Bazı kişiler geldikleri yerlerden alınıyor.
Evet.
Ya bunlar e, olabiliyor. Bütün dünyada olabiliyor. O yüzden çok şey yapmıyorum ama Türkiye'deki bu son on yıllık dönemin sonunda bu tablo oluştu. Bence gelecek on yılda daha değişik tablo oluşacak.
Futbol bir hayattır ya. Sadece böyle bir futbol kitabı yayınlamak yerine yani içinde fut, istatistikler olan kitaplar daha çok yayınlanıyor. Ne bileyim yani bir roman gibi niçin bir futbol roman kitabı yazılmıyor diye insan tabii ki şey yapıyor. Futbol sadece futbol değildir biliyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Şimdi benim bir anım var. Hakikaten yani komik bir şey diyeyim. Haziran'dayız. Avrupa Şampiyonası'na gittim. Ee, Avusturya'da Salzburg'da bir maç seyrettim. İspanya'nın maçıydı.
Hı hı.
Maç bitti. Gece yarısı trene bineceğim, Zürih'e gideceğim.
Evet.
Zürih'ten de Cenevre'ye geçip bizim Türk takımının maçını seyredeceğim gece.
Hı hı.
Tren bekliyorum. Birkaç ışık yanıyor, trenler değişiyor mu falan filan, anonslar yapılıyor. Yorgunluktan ölüyorum çünkü her gece trenlerdeyim ve bin kilometre falan gidiyorsunuz. on altı on yedi saat. Hemen trenlerde uyuyorsunuz, gidiyorsunuz maçını seyredip tekrar trene.
Evet.
Gene öyle günlerden biri. Bindim trene, vurdum kafamı uyuyorum. Uyandım.
Hı hı.
Son durak mı dedim. Evet dediler. İniyorum, bir baktım Viyana'dayım. Zürih'e gideceğime Viyana'ya gitmişim. Allah Allah dedim.
Hı.
Yani tam terse gelmişim.
Her şey birbirine karışmış. Evet.
Yanlış trene binmişim yani. Viyana'ya gittim. Saat iki buçuk falan gece. Ee, benim trenim beş buçukta, üç saatim var. Biraz Viyana'da dolaşayım dedim. Sabaha karşı oluyor bunlar.
Evet.
Viyana'da dolaşıyorum. Ee, önce bir kahve aldım falan. Aşağı doğru iniyorum. O sırada e, iki tane çocukla karşılaştım. Fotoğrafımızı çeker misin dediler. Ellerinde birer tane bira kutusu vardı. Çekerim dedim. Çektim. Ee, siz ne yapıyorsunuz dedim, dedim onlara. Biz Şili'den geldik Avrupa Şampiyonası için. Sen neresin? Ha, Türkiye'liyim dedim. Aa, Maldonado dedim.
<laughs>
<laughs> Maldonado'yu tanıyor musun dedi. Tabii dedim, ben Fenerbahçeliyim falan. O falan. İki tane Şilili ile Viyana'da orada karşılaşıp yaklaşık yirmi yirmi beş dakika futbol muhabbeti yaptık. Yanlış bindiğim bir tren sonucu. E, futbol sizi bazen çok güzel arkadaşlıklara neden olabiliyor. İnsan tanımanıza neden olabiliyor. E, ben de seksen beşte bilgisayar mühendisi olacakken şimdi spor yazarı oldum.
Evet.
Futbol değişik bir şey yani.
Evet. Türkiye'de pekala basketbol eleştirmenlerinin azlığını neye bağlıyorsunuz?
Bütün dünyada futbol çok daha önde, basketbol biraz daha geride ama basketbol zannediyorum Euroleague'deki takımlarımızın başarısı, Hidayet'le Mehmet Okur'un N B A'deki başarısından sonra daha popüler hale gelecek.
Aha.
Bir de gelecek yıl bir basketbol yılı biliyorsunuz. iki bin on Dünya Kupası Türkiye'de yapılacak.
Aha.
Bu çok önemli. Dream Team Amerika Türkiye'ye gelecek.
Evet.
Yani Kobe Bryant'ın, LeBron James'in Türkiye'de olması muhteşem bir şey olacak. Hidayet gelecek. Bütün bunlardan sonra e, basketbol birazcık daha artacaktır.
Aha.
Medyada da yer bulacaktır. Dolayısıyla eleştirmen sayısı da artar.
Bir de futbola baktığımız zaman hemen şeye dönüyorum futbola. Ee, Arjantin, Brezilya ve örneğin üçüncü dünya ülkesi olarak nitelenen ülkelerde acayip bir derecede e, çok yüksekte bir yerde. Onca yoksulluk varken futbol gibi yasal uyuşturuculara hep ihtiyaç duyulur. Hep böyle söylenir. E, yoksulların sevgisinde neden hep futbol çare oluyor? Yani yok, böyle bir soru sorayım size.
Evet. Evet. Şimdi
Çünkü futbol acımızı uzatmıyor mu?
Evet. Şimdi başka taraflardan da bakabilirsiniz.
Aha.
Doğuyorsunuz. Bunu siz seçemiyorsunuz. Nerede doğmuşsunuz, kimin çocuğusunuz falan filan. Dünyaya geliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir gecekonduda büyümüşsünüz.
Evet.
Devlet lisesinde okuyorsunuz. Yarıda bırakıyorsunuz. Sonra tesviyede okuyorsunuz. Bir yerde tamirci oluyorsunuz. İşe giriyorsunuz. Sevdiğiniz kız size yüz vermiyor. Yani hayatın her alanında zayıf kalmışsınız.
Evet.
Yani belli bir yaşa gelmiş.
Evet.
Ama bir takım tutuyorsunuz mesela. Fakat tuttuğunuz takım şampiyon oluyor.
Evet.
Mutlu oluyorsunuz. Herkese karşı bir gurur meselesi yapıyorsunuz.
Aha.
Biraz para biriktirip maça gidiyorsunuz. Aynı stada o ülkenin en zengin insanı da geliyor. Ama aynı maçı izliyor.
En yok.
Aynı takım tutuyor.
Evet.
Bazen onun tuttuğu takımı sizin takımınız yenebiliyor. Yani futbol böylesine değişik insanları tatmin duygusuna, yani bazıları uyuşturucu olarak bakabilir.
Aha. O zaman fut Evet.
Bazıları bu şekilde ama hayatta neyin uyuşturucu olup neyin olmadığını da iyi karar vermek lazım.
Peki yani hani şimdi spora baktığımızda sporun bölümleri içinde futbol e, popülerliğiyle her şeyin önüne çıkıyor. Yani basketin de önüne, hepsinin önüne çıkıyor. Bunu neye bağlıyorsun?
Şimdi Berlusconi ile Tayyip Erdoğan yan yana geliyorlar. Nasılsın, iyi misin? İyiyim.
Aha.
Bak Milan kötü gidiyor, Fener de kötü gidiyor diye muhabbete başlıyorlar. İki ülkenin başbakanı. Yani bu Davos'ta da böyle oluyor, Cenevre'de de böyle oluyor, Zürih'te de böyle oluyor.
Evet.
Şimdi Alman Mar- e, Merkel, e, Avusturya-Almanya maçında Viyana'da Prater Stadı'nda Löw oyundan atıldı. Teknik direktörü Almanya'nın. Tribüne çıktı. E, Merkel yerini verdi Löw'e.
Aha.
Gel buraya otur diye. O çıktı biraz yukarı oturdu. Alman başbakanı teknik direktöre yerini verecek kadar, o maçları izleyecek kadar orada. Biliyorsunuz çok güzel bir sahne vardı bizim e, Euro iki bin sekiz sırasında. Rahmetli Federasyon Başkanımız Hasan Doğan bir gol sonrası, attığımız bir gol sonrası Çek Cumhuriyeti'ne e, Cumhurbaşkanı yan tarafına dönüyor Hasan Doğan'a.
Evet.
Hasan Doğan eşine dönüp eşiyle sarılıyordu. Yani Cumhurbaşkanı'na değil eşiyle yaşamıştı o tablo.
Evet. Günlerce konuşuldu bu mesele.
Günlerce yani doğaçlama insanları bu kadar çok e, sevindirebilen ve belli bir protokolden uzaklaştıran, çocuklaştıran bir olay futbol.
Bu haftaki konuğum Hürriyet yazarı Altan Tanrıkulu'ydu. Önümüzdeki hafta yine Sayım'ın Bavulu'nda önemli bir edebiyat karakteri olacak.